Arkadaşlar merhaba. TMPOL'un bilançosuna bakacağız. Evvela arkadaşlar bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Bu benim bakış açım böyle. Yani yıllık yapılır genelde ama ben çeyreklik yapıyorum. Benim her şeyim çeyreklik. Nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen senenin aynı çeyreğine göre hem bir önceki çeyreğe göre uzamış. Biz bunun uzamasını istemeyiz arkadaşlar. Kısalmasını isteriz ama eksi de olmasını istemeyiz. Yani bunun ideali nötrdür arkadaşlar. Bu ne anlama gelir? Senin yaptığın faaliyetlerden, bak dikkat edin, bak faaliyetlerden elde ettiğin gelirle faaliyet giderlerinin karşılama oranını gösterir. Şu anda iyidir. Tamam. Herhangi bir problem yok. Ama sıfıra yakın olması çok daha iyidir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani dengede olması lazım. Uzaması pek hoş bir şey değil. Net işletme sermayesinde açık var mı? Evet varmış arkadaşlar. Bu ne demek? Şirket randımanla çalışamıyor demek arkadaşlar. Şirketin tam kapasite çalışabilmesi için gereken para miktarı. Full kapasite çalışabilmesi için onu ifade eder. Onun negatif olduğu. Ben çeyreklik baktığım için söylemek de istemiyorum pek rakamları. Yani çeyreklikte şirketin 34 milyona ihtiyacı var. Full kapasite çalışabilmesi için. Bu da onu ifade eder arkadaşlar. Şirket peş peşe 3 çeyrektir. İşletme sermayesinde eksi var ve eksi artarak devam ediyor. Reel anlamda artmış mı? Evet, reel anlamda da artmış arkadaşlar. Bu iyi bir şey değil yani. Borca bakalım. Net borç. Evet, bir önceki çeyrek 611 milyon nette borç demiş. 594'e nominal anlamda gerilemiş. Reel anlamda ne olmuş bakalım. Reel anlamda da hafif bir gerileme olmuş. Ancak bu borç öz kaynakların %78.8'ine ulaşmış. Zaten hep öyleydi baştan beri. Dolayısıyla ben şahsi fikrimi söylüyorum. BIST 30 hariç, belirli başlı şirketler hariç %50'yi geçerse benim için risk unsuru. Ama sen %50 geçerse yatırım yapmıyor musun? Yapıyorum arkadaşlar ama ona göre de iskonto istiyorum. Yani işin doğrusu risk büyükse benim iskontom çoğalıyor. Dolayısıyla burada da öz kaynakların %78'ine varmış bir borçluluğa sahip arkadaşlar.
Evet, nakit akışında şu an için bir sorun yok. Her ne kadar 3 çeyrektir peyderpey gerilese de hala pozitif bölgede. Sevgili arkadaşlar. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Rutin dışına çıkan bir yatırım söz konusu değil. Yatırımı ne zaman yapmış? İşte 2024'de 3'te ve 2024'de 9'da yapmış arkadaşlar. Ortalamanın üzerine çıkmış. Bak görüyor musunuz? %22 ve %27. Yani şöyle söyleyeyim. Şurayı açalım. Gördünüz mü? Yani 170 liralık bir 170 milyonluk bir nakit çıkışı olmuş. Burada yok. Burada yatırım yaptı. Sayılamaz. Bu çeyrek yani yatırım yapmamış. Dolar borcuna bakarsak, yani döviz borcuna 460 milyondan 468 milyona yükselmiş. O da öz kaynakların %62'sine denk geliyor. Bu da büyük bir risk. Tabii siz doların böyle gideceğini düşünürseniz bir risk değil ama dolarda ani bir atak %60 düşünebiliyor musunuz? Borcunuzun, değil mi? Öz kaynaklarının %60'ı borç. Yani dolarda bir %10 artsa neredeyse %5, %6 bir negatif etkisi olur öz kaynaklara arkadaşlar. Yüksek bir oran bu. Onu söyleyeyim. Evet, ben etkinlikler orta karar, yani öyle çok vahim kötü bir pozisyonda değil. Ama her şey aşağı doğru gidiyor. Onu da haberiniz olsun. Sıra geldi faaliyetlere. <clears throat> Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlar neyi ifade ediyor? Herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki aynı çeyrekle performansını ölçüyor. Örneğin mesela 6'da ne olmuş? Geçen sene 6'da %74.8 hasılat yaparken şu anda 22'ye düşmüş. Yani %69 olmuş. Şimdi burada şöyle bakalım. 69, 65, 73, 21. Ne görüyoruz arkadaşlar? İvme yavaşlamış yani, değil mi? Böyle 60'lı seviyeden birden 20'li seviyelere gerilemiş. Bu da iyi bir şey. Tabii bu da baz etkisinin de etkisi var yani, değil mi? Mesela işte 12 ile 3 arasında 35 düşmüş. Doğrudur. Baz etkisinde etkisi var ama sonuçta bu olumlu bir şey arkadaşlar. En azından %60, %70 düşmemiş. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %35.08 oranında hasılat yaparken şu anda bu oran 27.50'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 38.87'ymiş. Dolayısıyla hasılat her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Hasılatta düşüş var. Sıra geldi FAVÖK'e. FAVÖK geçen sene 1.33'ten 6.19'a yükselmiş ama bir önceki çeyrek 10.46'dan aşağıda bir performans olmuş. FAVÖK geçen senekinden iyi ancak bir öncekinden kötü arkadaşlar. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene 2.91'miş. Şu anda 1.02. Bir önceki çeyrek 1.19'muş. Bu her iki çeyrekten de aşağı bir performans olmuş.
Öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl tüm şirketler olduğu gibi eksi büyüme kaydetmiş. Deflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir durumda arkadaşlar. Bu onu size söyleyeyim. Geçen yıl 21.93 küçülürken şu anda ne olmuş? 1.17 oranında büyüme sergilemiş. Geçen seneki nereye ama bir önceki 18.50'den de bir hayli geride arkadaşlar. <clears throat> Yıllık büyümeye bakalım. Yıllık büyüme geçen yıl 81.7'den şu anda 116.4'e yükselmiş. Bir önceki çeyrekte 116.1'miş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayacağız. 5 yılın en düşük FK'sı 4.06 iken şu anda 42.48, en düşüğünün 10.46 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.03 iken şu anda 1.33, o da en düşüğünün 1.29 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 4.37 ki ideali bunun 2.13 2.15'tir. Nereden bulduk bunu? 100 bölü 47 değil mi? 100'ü faize bölersen çıkacak rakam olması gereken fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisidir onun üstünde arkadaşlar, neredeyse iki kat. Halka açıklık oranı 48.60. Halka açıklığın tamamlanması için gereken para 488 milyon gibi komik bir para. Dolayısıyla böyle bu paralar, bu şirket çok büyük bir şirket değil, küçük bir şirket yani arkadaşlar. Dolayısıyla bu şirketlerde ne olur? Saf fiyat hareketi bilançoyla oluşmaz. Bir takım cambazlar, ben onlara cambaz diyorum, girerler. İnşallah spekülatörler girer ama bunlar hep spekülatör değil, manipülatörler yani bunlar. Bu tür adamlar bu tür hisselere giriyorlar. Ve istedikleri gibi hoplatıp zıplatıyorlar. Bilanço, bilanço hak getirir arkadaşlar yani. Şu oran ne kadar küçük olursa burada cambazların ipte oynaması da o kadar fazlalaşıyor. Fiyat hareketine bakalım. 70-80 zirvesi zirvesinden pardon 141-20 zirvesi zirvesinden %49.86, yani %50 aşağıda arkadaşlar. Bir yıl önce alan 82-80'den ben güzel bir hisse buldum alan diyen adam %14.5 zararda. Bir önceki çeyrek 83 liradan alan da %14.7 zararda. Ve ben bunun bilançosunda çektim. Bir önceki çeyreği de seyredebilirsiniz. Daha önce de çekmişim da yani bir yakın tarih bir önceki çeyrek çekmişim. Orada da beğenmemişim yani. Bu son bilanço geldiğinde 79.95, oradan da %11.44 aşağıda. Yani nereden alırsan al bunu bir yıl içerisinde zirve dahil her yerden yatırımcısını üzmüş arkadaşlar. Neden? İşte nedeni de Şu arkadaşlar. Bu arkadaşımızın tabii şu anda usullanmış, yani 141 iken piyasa değeri defter değeri 2.62-73 seviyesindeydi. Öyle söyleyeyim. O zaman faizi 3 kez yenmesi lazım. Yani büyüme şu gördüğünüz faizi değil mi? 150 falan olması lazım. Burada öyle bir rakam görüyor musunuz? Yok. Görmüyorsunuz. Ben de görmüyorum. Neyse biz bakalım gelecekten olacak. Şimdiye kadar bütün baktığımız her şey geçmişte kaldı. Gelecekle ilgili simülasyon yapacağız. Tabii bunu yaparken uydurmayacağız arkadaşlar. Bunun için ne var? Elimizde hasılat verisi var. FAVÖK verisi var. Net kar verisi var ve öz kaynak büyüme verisi ve bunların eğilimleri var aşağı arkadaşlar. Aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor? Dolayısıyla bütün bu verileri siz de Excel'e işlerseniz Excel size matematiksel tahminlerde bulunabiliyor. Bakalım, ama doğru tahminler yapmak için sizin faaliyet raporlarını okumanız lazım arkadaşlar. Daha doğru, daha gerçekçi. Bu matematiksel tahminler. Bakalım biz bir önceki çeyrek ne kadar yanılmışız ona bakalım. Ben 62.15 bekliyormuşum defter değerini. Benim beklentimden %14.4 daha aşağıda bir performans göstererek 53.18 gerçekleşmiş arkadaşlar. Yani benim tahmin ettiğimden daha düşük bir performans olmuş. Ben şu anda yine 61.37 bir beklentim var. Ancak burada büyüme aşağı gelecekmiş. 29.35'ten 15.40'a düşeceğini görmüş arkadaşlar. Dolayısıyla fiyat 70 lira 80 kuruş. Benim bulduğum değer 69.70 ama bunun içerisinde 60 günlük faiz var. Bu 60 günlük faizi de çıkartırsam yani 11.75'e 90'a bölüp çıkan rakamı da şu değerden çıkarırsanız anlık değer bulursunuz. Anlık bugünkü ya da değer 56 lira 94 kuruş. Şimdi 56 lira 94 kuruşun çok üstünde değil mi? Yani işte 57 olsa 13 lira 14 lira üstünde. Şimdi birincisi bu ne demek bu anlık değer? Anlık değer bu da pata durumu oluşturur. İster paranı şirkete yatır, ister faize yatır, aynı parayı kazanırsın arkadaşlar, tamam mı? Bu demek. Ben faizle aynı parayı kazanıyorsam niye buradan alayım ki? Değil mi? 56 liradan 57 liradan almaktansa faize yatırım. Bir şeyin olması lazım. Bunu tercih etmem için onu bulmanız lazım. Eğer siz büyümeyi daha farklı 15-44 diye 20 falan tahmin ederseniz o zaman daha makul olur. Veya ileride faizlerin çok düşeceğini tahmin edersiniz veya ne bileyim başka bir şey, yani olumlu şeyler tahmin ederseniz bu değer artar, azalır arkadaşlar.
Dedim ki ben buradan da almam. Yani şahsi olarak buradan iskonto isterim. Hiçbir şey pata durumu da almam. Yani pata durumu eşit ister royalty ister. Buradan da artık o iskonto oranı da size kalmış. Dolayısıyla şu anki bilanço performansıyla ben buna olmamış diyorum arkadaşlar. Ya yarın tekrar 150'ye gider mi? Ya gider gider. 150'ye gider, 550'ye gider. Ben gitmez demem, etmez derim arkadaşlar. Fiyatla ilgili herhangi bir öngörüm yok ki. Yok fiyat 50 liraya gelmez, 60 liraya gelmez, yok buradan gitmez. Ya bunu bilsem ben kendim alıp satarım. Böyle bir yeteneğim yok. Böyle bir elimde bir sihirli küre yok. Yani Allah da bana böyle bir şey nasip etmemiş. Sevgili arkadaşlar ben de her canlı gibi ölür müyüm yani? Ve fiyat da beni ilgilendirmiyor. Fiyat kimi ilgilendiriyor? Traderları. Değil mi? Onlar fiyat alıp satıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz arkadaşlar. Değer alıp satar. O değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve faizle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyoruz arkadaşlar. Bu değer, bu da bugünlük değer anlık. Evet. Dolayısıyla buna bakınca ne olması lazım? Ya ciddi gerileyip şunun altına inmesi lazım. İşte bunun üstü olmaz. Bunun altında senin istediğin iskontoya gelmesi lazım. Dolayısıyla buraya bakınca olmamış diyoruz. Bundan sonra karar senin arkadaşım. Alırsın, satarsın, tutarsın. Kimse sana alma, satma, tutma, fiyat böyle olacak, böyle gelecek demiyor. Dedim ki fiyatla hiç ilgilenmiyorum. Ben değerle ilgileniyorum. Sevgili arkadaşlar, değer alır satarım. Fiyat alıp satmak benim işim değil. Böyle bir hünerim, böyle bir şeyim de yok. Ama bu bilançoya bakınca buradan almak pek de mantıklı gözükmüyor. Sevgili arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi karar sizin. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.